Dan dan dan.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün arkadaşlar Uğur Böceği'ni kurtarıyoruz.
Olamaz, Uğur Böceği kaçırıldı.
Ana! Arkadaşlar Uğur Böceği'ni Titan Speakerman kaçırdı ya, bu nasıl olabilir?
Dostumuz, kardeşimiz dediğim adam kaçırdı bir de.
Ana, al silah vereyim mi?
Verme. Elmas kılıcımla geldim, mahvedeceğim onları.
Ana, Johnny bile. Bu bile sinirlendiyse arkadaşlar durum ciddi. Göstereceğiz arkadaşlar. Sizler hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretlemeyi unutmayın. Ayrıca da videomuza arkadaşlar şu anda like atmayı unutmayın. Uğur Böceği için videoyu beğenin. O zaman hadi koyalım yola, kurtaralım arkadaşımızı Johnny. Deme anca beraber.
Kanca beraberle geliyorum.
Hadi gel gel gel. Valla ora ileride bir sürü tipsiz var. Şu tipsizlere bak. Ana gitmiyor, ben gidiyorum önden.
Tamam, ben arkanı kollayacağım.
Aynen öyle. Bak ağaçların arasına falan saklanmış olabilirler ha. Bir deneme atışı yapalım bakalım. Aa gitti, aa gitti, gitti. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Hadi bakalım gidelim o zaman valla. Arka!
Bir tık gidemedin.
Ulan dalga geçiyor, ben ne göstereceğim ben onlara. Bekle gideceğim gideceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle yavaş yavaş.
Ben de geldim.
Ulan Ana ana ana, nasıl gideceğiz, nasıl gideceğiz?
Hadi gidelim.
Dur bir dur. Bu. Allah billah bu nedir böyle? Allah arkadaşlar, skibidi tuvaletler ne alaka ya? Arkadaşlar anlamadım gitti. Aslında Titan Speakerman arkadaşlar. Acaba skibidi tuvaletler mi ele geçirdi? O yüzden mi bunlar da var?
Aynen. Saldıralım tahtoya.
Ulan ben ne alaka?
Ne bileyim.
Vallahi billahi psikopat deli misiniz lan? Ana Johnny.
Ula tavuğa bak la.
Ulan tavuk ne alaka? Ulan tavukları bırak. Ah, tavuk.
Bu ne la?
Bakalım kaç tane tavukları bırakma tavuklarla. Ha, kaç tane tavuk var onu araştıracağız herhalde. Ah, bir tane burada arkadaşlar, bir tane burada. İki, bir tane de burada var. Üç etti arkadaşlar. Bakalım kaç tane tavuk var, sayalım bakalım. Bu da dördüncü tavuk arkadaş. Ah, orada beşinci tavuk. Ah, altıncı tavuk. Vallahi çok iyi gidiyor la. Vallahi altıncı tavuğu da bulduk arkadaşlar. Vallahi altıncı tavuk. Ah, aha bak bak bak, çakal seni. Sen nasıl çakal bir tavuksun? Yedinci tavuk. Ah ve sekizinci tavuk. Ulan masayı buraya. Tabii ki de cevap 8 arkadaşlar. Başka tavuk göremiyorum. Sizler görüyorsunuz bakalım yorumlar kısmında başka tavuk var mı bilemem.
Vallahi ben görüyorum.
Anam görüyorsan söyle.
8 değil.
Allah 8 ya. Ben yanlış mı bileceğim? Allah deli mi ne denir bu arkadaşlar? Bu bilmiyor ya. Allah Allah Allah. Enayi midir nedir arkadaş? Ah!
Ulan nasıl yani 9 mu?
Ula son tavuk. Bak sağa dön.
Evet sağa döndüm.
Yukarı bak.
Evet baktım.
Daha da yukarı bak.
Evet.
Sağ yap.
Aa yaptım. Aa orada ne işi var? Harbi Johnny niye söylemedin? Sırf böyle yenileyim diye değil mi?
Evet.
Ulan ne adamsın ne adamsın, gel hadi.
Geliyorum.
Allah gidelim. Vallahi tavukmuş ha, korktum. Vallahi.
Bekle öldüreceğim.
Aa, tamam Johnny. Allah gel gel gidelim. Aha burada bir sürü skibidi tuvalet. Dom dom dibili dim. Hadi bakalım buraya yapabilecek miyiz? Tabii ki de yapabileceğiz arkadaşlar. Bizler profesyoneliz. Alın bakalım şöyle gününüzü görün. Sizi gidi kötü skibidi tuvalet dom dom yesler.
Ula nasıl düştün enayi gibi.
Ulan ne enayisi ne enayisi, sen bizim daha park.
Ula yine düş.
Ulan ne diyorsun? Arkadaşlar Johnny'yi dinlemeyin. O bilmiyor. Bilmiyor. Hop, hop. Bak gördüm nasıl döndüm. Hop. Vallahi çok iyiyim. Hop. Al bakalım. Yumruklarım bela. Hepiniz fena olursunuz ha. Oo, hadi bakalım kafiye diyor. Ula al bakalım. Şöyle mermi de değiş. Hemen mermimizi değiştirip parkurumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle atladık, böyle atladık, atladık. Ana.
Ula ula.
Ulan nasıl düşmeyi becerdin lan?
Düştüm la.
Allah gel bakalım şöyle. Buraya geçeceğiz, sıra burada. Ben geçeceğim. İzleyin ve görün la. Ulan şunlara bak, şu skibidi tuvaletlere bak. Kesin bunlar Titan Speakerman'ı ele geçirmiştir. Vallahi vallahi olabilir arkadaş. Allah ben gidiyorum. Allah vallahi gidiyorum. Arkadaşlar galiba böyle gitmek de var.
Oo, ula nasıl düştün ama?
Ulan dur dur bekle bekle. O, yine düştüm.
Ula nasıl yine düştün ama?
Ulan ulan.
Gel gel hadi ağlama.
Ulan iyi ki tuttun çektin bak bak ağlama diyor, ele ele bak bak ya. Arkadaşlar bu sefer geçeceğiz, izleyin. Çünkü bizler profesyoneliz. Hop çok iyi çok iyi hop hop tamamdır müthiş. Alın bakalım gününüzü göstereceğim hepinize. Skibidi dom dom yeser demek ki siz bizim arkadaşlarımızın içine girip onları kontrol ediyorsunuz, onların içine girip. Çakallar var. O profesöre söyleyin, o profesöre, onu da yeneceğiz. Vallahi yeneceğiz vallahi vallahi. Bak bir tane geldi, al bakalım şöyle günlerini gösterelim arkadaşlar, hadi. Uğur böceğini kurtaracağız ya. Vallahi görüyor musun Johnny?
Vallahi göstereceğiz.
Aynen öyle göstereceğiz. Al bakalım al bakalım al bakalım. Gel lan gel. Hop, tamamdır çok güzel çok güzel çok güzel. Baba baba. Müthiş müthiş müthiş. Al bakalım şöyle al bakalım al bakalım çok iyi. Oha oradalar. Vallahi gördüm. Vallahi geçelim. Aa vallahi burada bir tane var. Hop şöyle bir tane sen de al gününü gör. Şöyle bir tane. Vallahi hop bir tane yetmez, iki tane. Burada var mı? Yok. Hop sen de çoksun. Al bak. Allah Johnny.
Düştüm yine atlarken gittim la.
Allah gel gel tut. Johnny yavaş yavaş gel arkamdan, olur mu?
Tamam bey tamam Allah Allah.
Yoksa düşüyorsun yani. Hop şöyle atladık şöyle atladık. Müthişiz müthişiz. Hop hop Al kafana bir tane. Dostum sana da şöyle bam bam bam. Önümüzü temizleyelim. Alın bakalım size gidip pislikler. Gününüzü göstereceğiz. Allah Allah. Orada da arkadaşlar Titan Speakerman var. Acaba ne olmuş ona anlamadım. Neyse gidelim bir konuşalım. Aa, belki yanımıza gelir. Titan Speakerman ne olmuş sana böyle?
Titan Speakerman Uğur böceğini nasıl kaçırırsın?
Ulan lan senin bu halinle nasıl düştün?
Sorgulama.
Ulan ulan. Vallahi. Ulan ne yaptınız arkadaşımıza?
O artık sizin arkadaşınız değil. O bize çalışan bir köle artık. Biz ne dersek onu yapacağız. Asla ama asla onu kurtaramazsınız. Efendimiz Titan Skibidi Profesör tarafından üretildi bunlar. Tıpatıp kopyasının aynısılar.
Ne? Kopyalar mı? Demek ki bunlar kopya. Ben de diyorum Titan Speakerman böyle bir Titan değil. Demek ki kopya yapmaya başladınız ha. Bekleyin, o profesöre de gününü göstereceğiz. Size de gününüzü göstereceğiz. Sizler biteceksiniz.
Ne diyor bunlar? Saldır bakalım. Adam olsun Titan Speakerman senin gazabına uğra da gör gününü.
Allah Allah, gelin lan gelin. Hadi bakalım. Johnny hazır mısın?
Değilim la değilim.
Ulan ben hazırım, dur la.
Titan Speakerman onları yok et. İşiniz bitecek. Ben Titan Speakerman.
Yalancılar sizi. Siz bir yalancısınız. İçine skibidi tuvalet girmiş kopyasın sen. Gerçek Titan Speakerman burada olsa sen şu an korkudan böyle kaçardın. Anne anne derdin. Ama şimdi sana gününü göstereceğim. Bakalım kim güçlü kim güçsüz. Kesin güçsüz arkadaşlar bu ya. Yalan söylüyor. Vallahi vallahi ulan Ulan yardımını mardımını istemeyin.
Yardım edeyim mi?
Gel bakalım buraya. Al bakalım. Al bakalım. Gününü göstereceğim Titan Speakerman. Al bakalım. Al bakalım. Baksana şöyle. Gerçek olsa böyle yapamazdı. İzliye bak, izliye.
Hayır, öldüremeyeceksin onu. Ben de gel.
Ulan hayır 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 hayır. Hayır hayır, ikisi birlik oldular. Hayır. Hayır hayır, ikinizi de yenerim. İlk önce Titan Speakerman'ını yenerim. Ondan sonra seni yeneceğim. Skibidi tuvalet. Asla bizi yenemeyeceksiniz. Uğur böceğini de kurtaracağız.
Ula harbi kurtardık.
Aynen öyle Johnny. Gel. Bunlar kopyacı ya. Kopyacılar arkadaşlar. Kopyacıları işte böyle yendik arkadaşlar ya. Titan Speakerman'ın arkadaşlar eksi halini yapmışlar. Yani kötü halini. Ama bizler yenmeyi başardık. Şimdi Uğur böceğini kurtaralım. Uğur böceği. Bakalım bakalım deneyelim. Ha ana şifre var ya. Nasıl yapacağız Allah Allah. Allah arkadaşlar ne yapmalıyız, ne yapmalıyız? Aa, bu galiba 41 artı 41 işleminin sonucunu bulmalıyız arkadaşlar.
Evet hadi bakalım bulalım.
Aynen arkadaşlar bakalım 41 artı 41 kaç yapıyor? Vallahi 1 1 daha arkadaşlar 2 4 4 daha 8. Arkadaşlar sizler şu anda 41 artı 41'in kaç olduğunu biliyorsunuz. Lütfen ama lütfen yorumlara yazın ya. Lütfen hadi bakalım kimler bunu bilecek, yorumlara yazsın bakalım arkadaşlar. Vallahi şunu galiba 82 cevap ya.
Aynen olabilir değil mi?
Deniyorum. Vallahi patlamayalım ama bakalım bakalım bakalım. Ah, ana oldu oldu, Uğur böceği kurtardık seni.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bana yardım ettiğiniz için çok sağ olun. Herkes videoyu beğensin.
Aynen ya, baksana ne kadar sıkıcı bir yer. Tuvalet var, yatak var, hiçbir şey yok eyle. Ulan Johnny.
Haha içeride kaldınız.
Ulan şifreyi biliyorum.
Of ya.
Deli adama bak ya, bir de of ya diyor. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz Uğur Böceğini kurtardık. Bugün görmüş olduğunuz gibi Titan Speakerman meğerse Uğur Böceğini kaçırmamış arkadaşlar. Titan Speakerman'ın eksi hali, yani kötü hali onu kaçırmış. Allah Uğur Böceği, sen de şaşırmış olmalısın.
Evet, beni bir an Titan Speakerman kaçırdı sandı. Arkadaşım beni niye kaçırsın dedim bir anda. Ama meğerse bu sahteymiş.
Aynen öyle, sahte ve korkak bunlar arkadaşlar. Bu skibidi tuvaletler korkak. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görüşürüz, Uğur Böceğini kurtardık arkadaşlar. Sizler hala kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri videomuzu beğenmeyi unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios amigos.